Şimdi de altınlarıma çökersin ha? Kendini öldürtmek için elinden geleni yapıyorsun Osman. Bir de karşıma dikiliyorsun.
Belayı getiren sensin. Ben ahalinin önünde duruyorum. Belayı ilk başta ben göğüslüyorum. Can vermek dediğin nedir?
Öyle mi? Altınlar da cehenneme, alametler de.
Yavaş. Şimdi dediğimi yapacaksın. Yoksa burada canını da her şeyini de alırım. Benimle pazarlık edebilmek için evvela denk olacaksın. Senden kiteyi aldım. Sana Germiyan'ın uç pazarını ve Olcaytoğlu'nun altınlarını vereceğim.
Sen de vermek, hem de uç pazarı.
Vermeden almak olmaz. Daha dur. Daha hiçbir şey almadım. Evvela benimle pazarlık yapacaksın.
Alametlerim karşılığında ne istiyorsun?
Haçlıların benim topraklarıma gelmelerine müsaade etmeyeceksin.
Yurdunu Haçlıların yoluna kurmasaydın Osman.
Alametlerini kaptırmasaydın. Bu meseleyi çözeceksin. Haçlıların Germiyan oğullarının topraklarından geçmesini sağlayacaksın. Yakup Bey şimdi seferde. Onlar bizim kadar direnemezler. Karargahlarını Kütahya'ya kuracaklar. Böylece Haçlılar benim topraklarımı tarumar edememiş olacak. Haçlılar gittiği vakitte de alametlerini alacaksın.
Şimdi anladım. Şeytanlar seni hayranlıkla izliyor Osman Bey. Yakup'u aradan çıkarmak için Haçlı ordusunu onun üzerine salacaksın ha.
Topraklarımı korumak için ne gerekiyorsa yaparım. Sen tasa etmeyesin.
Bunu sağlayabilirim. Haçlılara bu topraklarda ben rehberlik edeceğim.
Eğer ki alametleri istiyorsan o vakit dediğimi yapacaksın. Askerler uç pazara gidecek. Pazarı da altınları da alacaklar.
Âlâ. Peki Mehmet? O sarayında değil mi? Onu ne yapacaksın?
Orası benim meselem.